Canlar, videomuzda bir kesinti oldu. Kalan kısmı tamamlayalım birlikte. Şimdi Sami Paşazade Sezai'nin en son bir mensur şiirinden bahsedecektim sizlere. İclal isimli bir mensur mersiyesi var. Bu mensur mersiyeyi e, yeğeni İclal'in ölümü üzerine kaleme almıştır. Sorularda karşınıza çıkarsa eğer bilginiz olsun istedim. Şimdi Tanzimat ikinci dönem edebiyatında bu verdiğim sanatçılarla birlikte aslında sizlere temel demirbaş e, karşımıza çıkacak şairleri, sanatçıları vermeye çalıştım. Dönemin e, önemli temsilcilerini. Bunun harici olarak birkaç tane daha isimden sizlere bahsetmek istiyorum. Bunları lütfen not alın. Şöyle yerleştireyim notumu. Kimdir hocam onlar? Ali Haydar'ın ilk trajedi yazarı olduğunu bilelim. İlk trajedi yazarı kimmiş? Ali Haydar'mış ve iki tane trajedisi var. Sergüzeşti Perviz ve Ali Haydar Bey isimli iki tane trajedi metni vardır. Mutlaka bilelim. Mizancı Murat'ın e, özellikle şu Turfanda mı yoksa Turfa mı isimli bir romanı var. Bu romanının varlığından haberdar olun. Yani Mizancı Murat'ın bir romanı var. Bunun adı da Turfanda mı yoksa Turfa mı? E, deneme sınavlarında denk düştüm, soru bankalarında denk düştüm. Karşınıza çıkarsa bilgis, bilginiz olsun. Mizancı Murat da bir Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Eserindeki kahramanlar da Turfanda mı yoksa Turfa mı romanındaki kahramanlar da Zehra ve Mansur'dur. Ve kendisi neyi çıkarmış? Mizan gazetesini çıkarmış. Geliyorum Beşir Fuat'a. Kendisi pozitivizm ve naturalizm öncüsüdür. Pozitivizm ve naturalizm boyutuyla karşınıza çıkabilir Beşir Fuat. Dikkat edin. Bilimsel ve nesnel eleştirinin ilk örneklerini vermiş bakın. Bilimsel ve nesnel eleştirinin ilk örneklerini vermiş. Bu da önemli bir detaydır. Dikkat edelim. Fatma Aliye Hanım. Şimdi bunların içerisinde özellikle ben Fatma Aliye Hanım'ı önemsiyorum. Neden? Çünkü ilk kadın romancımızdır. İlk kadın romancımız kimmiş? Fatma Aliye Hanım'mış. Videoyu izledikten sonra hemen elinize bir elli T L alın ve inceleyin. Kendisinin resmi vardır elli T L'nin üzerinde. Ee, Ahmet Cevdet Paşa'nın kızıdır. Ve ilk, e, size üç tane romanından bahsettim burada. Refet, Udi ve Muhadarat diye. Özellikle Refet ve Udi çok önemli. E, testlerde, sorularda karşınıza çıkarsa bilginiz olsun istedim. Theodor Kasap'ı konuşmuştuk. İlk mizah dergisi Diyojen'i çıkarmıştı. Ama yine burada da belirtmek istedim. Önemli bir isim kendisi. Bunu da mutlaka not alın. Ve dönemin önemli şairlerinden Akif Paşa. Adem Kasidesi çok önemlidir. Adem Kasidesi. Buna dikkat edin bakın. Adem demedim. Adem Kasidesi. Yokluğu anlatan bir şiirdir. Bir de Tapsıra isimli bir şiiri var. Bir eseri var.
E, Akif Paşa'nın da bu iki eserine, Adem Kasidesi ve Tabsıra'ya dikkat etmenizi istiyorum. Tanzimat dönemi genel hatlarıyla böyleydi canlar ciğerler. Sizlere mümkün mertebe lazım yerleri vermeye çalıştım. E, doğru cevap yayınlarımızın A Y T Edebiyat Soru Bankası'ndan Tanzimat dönemini bitiriyorsunuz. Çalışmalarınızı, ezberlerinizi tamamlıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Gözlerinizden öpüyorum.